Merhaba arkadaşlar, hücre iskeletinden bahsedeceğiz. Hücre iskeleti ökaryotlara özgü olup hücre içi organizasyonu sağlayan bir yapıdır. Prokaryotlarda gerçek anlamda hücre iskeleti bulunmaz. Hücre iskeleti hücreye yapısal destek sağlar, hücrenin şeklini ve biçimini korumaya yardımcı olur. Ayrıca hücre hareketine de yardımcı olur ki biz hücre için dinamik bir yapıya sahip, e, sitoplazmanın sürekli hareket halinde olduğundan bahsederiz. Ayrıca hücre içerisinde madde taşınmasına da yardımcı olur. Hücre iskeleti mikrofilament, ara filament, mikrotübül olmak üzere üç elemandan oluşur. E, bu elemanların hepsi protein yapılıdır. Mikrofilament iki tane aktin proteinin bir araya gelmesiyle oluşan yapıdır. Aktin proteinlerini bir arada tutan ise filamin proteinidir. Hücre iskeleti elemanlarının en ince yapıya sahip olan e, yapısıdır. Ayrıca bunların çapları yaklaşık olarak altı ile yedi nanometre arasında değişir. Çekme ve gerilmeye olabildiğince dayanıklıdır, dirençlidir diyebiliriz. Ara filamentlere bakacak olursak, ara filamentler mikrofilamentlere göre daha kalın bir yapıya sahip olup çapları yaklaşık olarak sekiz ile on iki nanometre arasında değişir. Bunlar kararlı bir yapı gösterirler. Yani hücre ölümünden sonra bile varlığını devam ettirebilirler. Örneğin keratin, kıllar ve tırnakta bulunan bir ara filament çeşididir. Hücre ölümü gerçekleşse bile tırnak ve kıllar varlığını devam ettirebilirler. Mikrotübüller, bunlar e, ara filamentlerden daha kalın bir yapıya sahip. Aslında hücre iskeleti elemanlarının en kalın yapısına sahip olan mikrotübüldür. Tübülin proteini yapıya katılır ve yaklaşık olarak çapları yirmi beş nanometre olarak görülmektedir. Ayrıca e, hücre bölünmesinde görevlidirler. Şöyle ki hayvan hücresi bölünme gerçekleştirirken boğumlanma ile hücre bölünmesini gerçekleştirir. Buradaki boğumlanma işlemini yapan mikrofilament dediğimiz hücre iskeleti elemanımızdır. Ee, yine hücre içerisinde maddenin taşınmasında görev alır ki endositoz, egzositoz dediğimiz madde taşınma olaylarından bazılarıdır. Bunlar da hücre iskeleti elemanları görev alırlar. Organellerin sitoplazma içinde yer değiştirmesinde görevlidirler. Hücre içerisinde organeller belli bir yerde görev almazlar. Ee, organellerin görev aldıkları yere doğru gidebilmesi için e, bir yer belirlenir, bir yol belirlenir ve bu yoldan çıkmaması gerekiyor. Doğrudan e, görev aldıkları yere iletmesinde hücre iskeleti elemanları görev alır. Örneğin bir ray sistemi belirlenir. Organeller bu ray sistemi içerisinde gidecekleri yere gönderilirler. İşte buradaki hareketi sağlayan Mikrotübüllerdir. E, ayrıca bu raydan çıkmamasını, bu raya e, sabitlemesini sağlayan ise ara filamentlerdir diyoruz. Yine e, bir bölünme gerçekleştiren hücrede iğ ipliklerinin kısalarak e, kromozomların zıt kutuplara doğru hareket ettirmesini sağlayan yine mikrotübüller diyebiliriz. Hücrelerin birbirine tutunmasında görevlidirler. Hücre iskeleti elemanları birbirine sıkı bir şekilde bağlı olarak bilinirler. Yani birbirinden bağımsız değiller. Bu yüzden hücrelerin birbirine tutunmasında görevlidirler. Hücre arası haberleşmede görev alırlar ki biz hücre iskeleti elemanlarının protein yapılı olduğundan bahsettik az önce. E, proteinlerin zaten genel özelliklerinden bir tanesi tanımaktı e, ve cevap vermekti aslında. Genel gelen sinyalleri işleme ve bu sinyallere cevap oluşturma hücre, hücreler arasında haberleşmede görev aldıklarının göstergesidir. Hücreye desteklik sağlamada görevlidirler. Şöyle ki şu hücreyi bir yatağa benzetebiliriz. Bu yatağın üst kısmı olsun, şurası da yatağın alt kısmı olsun. Eğer yatağın içerisinde e, yaylar olmasaydı yatağın üzerine oturduğumuzda, uzandığımızda kalktıktan sonra e, tekrar yatak eski haline gelmezdi. Bu yaylar olduğundan dolayı yatağın üzerine uzandıktan bir süre sonra kalkarsak e, tekrar yatak eski haline gelebilir. İşte e, hücre iskeleti de e, hücrenin bir süre sonra şekli bozulsa bile tekrar eski haline gele, gelebilmeyi sağlayan yapılardır. Bu yüzden desteklik sağlamada en önemli görevlerinden bir tanesidir. Sil ve yalancı ayak oluşumunda görevlidirler. Silleri oluşturan e, hücre iskeleti elemanımız mikrotübül iken yalancı ayağı oluşturan hücre iskeleti elemanımız ise mikrofilamenttir diyoruz.